Ama şey, gerçekten köylü bunlar ya.
Karışık var ya. Bulamıyoruz, yok. Lokantaya sorduk geçen gün.
Tarzın değil.
Olmayanlar hiç kimse istemiyorlar. Ödekler. Yok iyi değil, yok tadı şeymiş, tatlı geliyormuş. Bunlar o eşki var ya, onlar istiyor. Öyle bir kendim aldım.
Bizimkiler de öyle. Genelde salatalarda kullanırlar. Ramazan'da kullanırlar. Biz şeyden aldık.
Hoş geldiniz, buyurun. Param olsa da ben alsam.
Arsuz Hatay evde var, biliyorum.
Ama içmeyecek miyiz biz?
250 var ya.
Bence de için şarap
Soğuk suda yapıyorlar. Salatayla ama bir de şey, dandik yani. O var ya sos. O var dandik olan. Onun tadını yok, onu istiyor. Ondan aldım onu.
Destek bunlar istiyor.
Canlı mı abi?
Evet.
Çek abi bizi. Bizi çek abi. Canlı bizi çek.
Canlı canlı.
Fotoğraf pozu verelim.
Namaz kılıp geliyorum dedi, yanlış anlamadım.
Kilo abi,
Şirince
Yiyemedim. Bağlı
Buyurun, hoş geldiniz. Şarap alıyorsunuz abi, yardımcı olun. Buyurun.
Ama çok güzel. Üstelik güzel. Gittim bana bir şey anlattım anlattım anlattım. İnternette göster anlamıyor. Hangisi mesela? Dedim evde sıkıntı. Dedim işte.